Nöbetçi Gazete ile 24 saat başlıyor. Bugün günlerden 21 Ağustos Çarşamba. Hafta ortasında günün öne çıkan haberlerini sizler için aktarıyoruz. Ticaret Bakanı Ömer Bolat kişi başı milli gelir açıklamasıyla sosyal medyanın gündemine oturdu. Bolat yaptığı açıklamada 13.110 dolara yükselen kişi başı milli gelirin bu yıl sonunda 14.000 doları bulacağını belirtti. Bolat'ın bu açıklaması vatandaşların tepkisine neden oldu. Bursa Büyükşehir Belediyesi içme suyu ihtiyacını karşılayacak yatırımlarına bugün bir yenisini daha ekledi. Demirtaş paket içme suyu arıtma tesisini hizmete açan Bursa Büyükşehir Belediyesi tesiste günde 51.840 metreküp suyun arıtılması yapılarak 400.000 kişinin ihtiyacının karşılanacağını belirtti. MİT ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin ortak operasyonuyla PKK'ya bir darbe daha vuruldu. PKK, KCK'nın Finlandiya yapılanmasında sözde sorumlu düzeyde faaliyet gösteren Mehnaz Omari yakalanarak cezaevine gönderildi. Bursa Büyükşehir Belediyesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'na ilişkin etkinlik takvimini yayınladı. Etkinlikler saat 19.30'da Heykel Meydanı'nda toplanmayla başlayacak. Gecenin en heyecanlı beklenen anıysa saat 20.30'da başlayacak olan Nilüfer konseri olacak. Sanatçı Kültür Park Atatürk Stadyumu girişinde Bursalılarla buluşarak zaferin coşkusunu sahnede paylaşacak. Günün öne çıkan haberlerini hafta içi her gün sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.